Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok çılgın bir video çekiyorum. Abi bugün yanımda iki tane konuğum var. Bir tanesi kardeşim, bildiğiniz üzere. Onun videoları da var kanalımda. Bir tane de Yağmur. Bugün konuğumuz, göreceksiniz birazdan. Üstüne Labubu tişörtlü Yağmur olacak. Göreceksiniz. Arkadaşlar bugün yapacağımız olay bildiğiniz üzere ezan okunuyor bu arada. Bildiğiniz üzere arkadaşlar hani bu şarkıyı açınca şarkı açıyoruz. Oynayacak yani. Şarkıyı kapatacağım, donacaktır. Arkadaşlar o zaman konuklarımız gelsin. Eda Nur! Gel bakalım. Arkadaşlar Eda Nur geldi. Şimdi hoş geldiniz arkadaşlar de.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ama like atmıyorsunuz ki, atın hadi.
Gel bakalım. Atacaklar atacaklar, söz veriyorlar. Şimdi Eda Nur'u atıyorum buraya arkadaşlar. Sıra Yağmur'da. Gel bakalım Yağmur. Arkadaşlar şimdi Yağmur geldi. Küçük Japon'a benzeyen Yağmur bugün konuğumuz. İsmin ne?
Yağmur. Yağmur Lina.
Zaten Yağmur. Yağmur Lina ama biz ona Yağmur diyoruz. Arkadaşlar bugün Yağmur Lina ile güzel bir video çekeceğiz. Arkadaşlar Yağmur Lina kaç yaşındasın?
6.
Okula yeni başladın değil mi? Birinci sınıfa pazartesi günü gidecek arkadaşlar.
Evet. Evet.
Gidildi ama biraz eğitim yaptı öyle işte. Hadi o zaman arkadaşlar sizi bekletmeden videoya geçelim. Arkadaşlar şu anda buradalar gördüğünüz gibi ikisi de. Şimdi şarkıyı açacağım, oynayacaklar. Hazır mısınız?
Evet.
Tamam o zaman. Ezan bitsin, başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada başladık şu anda. Ezan da bitti bu arada arkadaşlar. Şimdi bir şarkı açacağız. İnşallah telif yemeyiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu yarışma 5 tur olacak. Kazanana sürprizim var.
Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
İstersen biraz bağır Yağmur. Neden öyle konuşuyorsun?
Beğenmiyorsunuz ya.
Beğenecekler.
Arkadaşlar videomuzu
Arkadaşlar başlıyorum o zaman. Hadi bakalım. Hazır mısınız?
Evet.
Şu şekilde göstereyim onları.
Nerelerde?
Yukarıdan tutayım. Bu arada ışıkla tutacağım ona kim ölürse. Şurada Yağmur, şurada Yağmur. Şarkının biraz sesini açalım. Hadi oynayın. Sen benim canım hadi. İlk turu Yağmur kazandı. Eda Nur dur. Arkadaşlar ilk turu Yağmur kazandı. İkinci tura geçiyoruz. Yerinde dur açacağım. O zaman hadi başlıyoruz.
O seni bulur.
Susun.
Dur. O seni bulur ya.
Olur, ellerin olur ya.
Caddede dur.
Bakalım kim ölecek? Edanur şu anda iyi. Yağmur'da biraz hareketlilik var. Sanki Yağmur oynuyor gibi. Edanur güldü.
Gülmek var.
Tamam, konuşmak var. Yağmur konuşabilirsin. Yağmur elini oynattı.
Ben kaybettim.
Dın! Arkadaşlar Yağmur kaybetti. Başla.
Tebrik ederim.
Tebrik ediyorlar arkadaşlar birbirlerini. Harikasınız.
Benim
Arkadaşlar şimdi ise roman şarkısı açtık. Fatih Bulut. Hadi bakalım.
romanım.
Bekle. Yağmur biraz dans et hadi. Yağmur hiç dans etmiyor ama. Yağmur oynadığını fark ettim ama şu anda biraz kal. Arkadaşlar Yağmur çok titriyor. Edanur şuradan.
Gülmek var.
Gülmek var zaten.
Konuşmak da var. Abi gözlerimi kıpırdatabilir miyim?
Kıpırdatabilirsin. Arkadaşlar Yağmur. Yağmur konuşacak mısın?
Yok.
Yağmur konuşmuyor arkadaşlar. Niye yaptığını bilmiyoruz.
Çünkü konuşunca hareket ediyorum.
Korkuyor evet. Anladım.
Ben sen de konuşuyorum.
Son 10 saniyeniz. Kim kıpırdayacak? 10 saniye sonra bir şeyler yapacağım, haberiniz olsun. Kimse kıpırdamazsa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Elbisemiz olsun.
Arkadaşlar artık ayağa kalkma zamanı gelmişti. Elimde bir fener var.
Ellerim yoruldu.
Gördüğünüz gibi.
Elbisemiz oynasa bir şey olmaz değil mi?
Şöyle. Elbiseniz oynasa siz oynatmazsanız bir şey olmaz.
Benim yüzüme tutma.
Arkadaşlar.
Tutma ya.
Arkadaşlar Edanur oynuyor mu?
O ben kıpırdarım.
Şöyle gösteriyorum, Yağmur sanki oynuyor ya.
Bana verme de kıpır.
Gördüğünüz gibi Yağmur hiç oynamıyor. Gıdıklasam mı? Gıdıklasam mı?
<laughs>
Sanki Yağmur oynadı. Sıra Edanur'a mı yapayım? Arkadaşlar yapayım mı Edanur'a? Edanur zaten hiç oynamıyor.
Hayır. Hayır, elleri şu boyunları oynadı gördüm.
Bunlara.
Boyunu.
Boyun oynadı mı?
Hı hı.
Allah Allah, ben niye görmedim Yağmur? Yağmur senin kafan yere bakıyordu. Ne oldu sana? Yağmur!
Ha.
Kaybettim. Durdurabilirsin.
Şimdi Yağmur öldürme zamanı. Bam! Arkadaşlar şimdi Koş Gel diye bir şarkı bulduk. Hadi bakalım. Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3.
2, 3.
Hadi ama. Oynayın. Hiç oynamıyorsunuz. Hadi. Hadi arkadaşlar.
Söyle mutlu musun şimdi bensiz oralarda? Üstü sana biraz kalbim oldu yara.
Yağmur! Gerçekten gördüm, zıpladın. Tam şarkıyı kapattın, zıpladın. Eda da bir boynunu çevirdi. Bu turu berabere mi bitirseniz ya?
Evet.
Bence bu turu berabere bitirin.
Oynayabilir miyim?
Arkadaşlar bu turu berabere bitirdiler.
Oynayabilir miyim?
Oynayabilirsiniz. Bu turu berabere bitirdiler arkadaşlar. O zaman öbür tur. Arkadaşlar şimdi ikiz bir konuşma yapıyor. Küsler sanki birbirlerine. Neyse arkadaşlar ben de bir tane Gizo'nun şarkısını buldum çılgın diye. Hadi o zaman artık kavga etmeyi bırakın. Gelin başlıyoruz. 3, 2, 1 başlasın.
Hadi.
Başlattım.
Keşfedilmemiş güzellikte geldim, abartmışım dozu. Şimdi
Yağmur ne yapıyorsun?
veriyorum o çılgın pozu. Güzellik geliyor yolları. Taşlı elbiseler başımda.
Arkadaşlar Yağmur!
Benim aldı ya, kaybedeyim.
4-1.
Kıpırdayabilirsin, kıpırdayabilirsin.
4-1. 4 tur oynayacağız dedik sanki, değil mi? Kazanan Eda Nur.
Hayır.
Kaç tur dedik?
Ya of, keşke dursaydım Yağmur ya salak.
Arkadaşlar şimdi o zaman oyuncularımıza konuşma yap.
Tebrik ediyorum.
Yağmur sence bu yarış hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum, sadece kızgınım.
Kızgınmış arkadaşlar Yağmur. Kazanan bey. Hanımefendi diyelim.
Tebrik ediyorum ama tam görmüşüm.
Ne?
Tam o kazanacaktı ama ben kazandım. O kazansaydı kazandım.
O zaman çak. Helal.
Ne var? Ceza neydi?
Cezayı duyunca şaşıracaksınız. Arkadaşlar Eda Nur'un ödülü geliyor.
Çakıcıktan o.
Al bakalım ödülün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne olacağını tahmin edebiliyorsunuzdur.
Sen saymıyor musun?
Hayır. Kronometre daha teknoloji çok gelişti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tek ayak üstünde kalacak arkadaşımız. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Üzgün müsün?
Çok güzel. Çok güzel.
Çok mu güzel? Arkadaşlar yediremiyor. Hadi bakalım o zaman başlattım. Gördünüz mü şöyle? Kronometre de şöyle.
Bir şey gözükmüyor olabilir. Fener olduğu için.
O zaman oraya niye tutuyor?
Oraya tutmak yok, hayır. Ceza gelir bak gene. Arkadaşlar 30 saniye. Daha bitmedi. 25 saniye.
Böyle yapayım.
Yapabilirsin. Dur yaslan ya. Sen daha küçük olduğun için. Arkadaşlar 34 saniye oldu.
Yok böyle daha iyi. Bayağı
34 saniye. 35 saniye olmuş ya aynen. Bakın.
Oraya yine tuttu.
34 mü? 34. Neyse arkadaşlar. 34 saniye bırakabilirsin.
Oh.
34 saniye yapmış. Neyse arkadaşlar.
Bir tane daha ceza alabilirim.
Gelin bakalım hadi o zaman. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ne diyeceksiniz?
Merhabalar. Siz like atın. Biz de atarız.
Aşkım. Sen ne demek istiyorsun?
Ben çok hiçbir şey demiyorum. Sadece Edoş'un kazandığına tebrik etmek istemiyorum.
Git buradan. Arkadaşlar görüşürüz.